Arkadaşlar merhaba. İki tane milyonerler, iki tane her yönden, iki tane de mega kazıyacağız bugün. Mega'dan başlayalım. 1, 12, 7, 22, 14, 17, 10, bir 10 daha, 16, 15, 4, 29, 28, 21, 9, 8, 13, 26, 19, 24, 20, 5, 30, 25, 2, 3. Rakamlardan bulamadık. Bonuslarımız. Evet, bonuslarımız da boş. İlk kartımız boş çıktı. Nar, atnalı, ev, kasa, pusula, taç. Taç, pusula, nar. Evet, buradan da bir ikramiye bulamadık. İkinci kartımız da boş. 19, 42, 35, 12, 33 ve 32. 31, 23, 44, 4, 29, 28, 21, 22, 43, 17, 47, 14, 46, 48, 26, 24, 15, 3, 6, 41. Evet, üçüncü kartımız da boş.
Altın, pasta, kart. Pasta, kart, kart. Pasta, cüzdan, kart. Evet, çaprazdan kartı bulduk. 150,
Nerede?
150. Buradan 300 lira çıktı.
Peki aklında bir şey var mı sen söylesene. Bir Osmanlı'ya bir bakayım ben. Hatta gel bakalım.
5, 16, 25, 33, 48, 8,
Şurada bir arsa var.
26, 36, 16 çıktı. 100 lira. 47, 28, 1, 49, 32, 21, 44, 30, 7, 16 da çıktı. 100 lira.
Şu.
29, 27,
Bakalım burada 1358 metre.
39,
Hisse.
23,
Ne istiyorlar?
4,
1100 lira metresi.
3,
Bini anladık da yüzü ne ya?
6.
1000 lira da verirler yani. 1100'den
Evet, buradan da 200 lira çıktı.
Şurada hesaplar var.
Son kartımız 20, 25, 16, 28, 19, 11, 1, 27,
Sen ona bir aktif kimler var bak.
Gel 2 milyon ver.
15, 21,
Harika.
4,
Tamam ben eski
10, 5, 30,
100.
14, 8,
Tamam evet. Hayır.
22,
Zaten yeni yapmış.
17, 24, 12, 29, 3, bir 29 daha, 9,
Geldik. Var.
Yani
26,
Peki başkan 1.800 2 milyon.
7. Rakamlardan yine bulamadık.
Bu senin derdine emsal. İkisi de yapılmış. Aynı sene.
Yani iki yerden bir
Evet arkadaşlar, şuradan 300 lira çıktı.
daha fazla öteleyen.
Şuradan da 200 lira çıktı. 500 lira ikramiye kazandık. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.